İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün World of Tanks serimizde 8. bölümle beraberiz. 8. bölüm muhtemelen son bölümümüz olacak World of Tanks'te ve yine Twitch üzerindeyiz. Twitch.tv/turuncu_levye adresinden bayağı bir arkadaşla şu anda World of Tanks oynuyoruz. Savaş meydanlarına akıyoruz arkadaşlar. Evet, sanırım dediğim gibi bu son bölümümüz olacak. Kah güldük, kah eğlendik <laughs> falan değil tabii ki. Sürekli kah güldük, kah üzüldüktür o. Kah güldük, kah eğlendik olmaz. Genel olarak üzüldük, hep patladık, hep ağzımızı yüzümüzü kırdılar bizim. Böyle kürekle kürekle kafamıza vurdular bizim. Yapacak bir şey yok. Son Twitch yayını sırasında trolleyen bir arkadaşımız vardı hatırlıyorsanız. Eğer yine aynı şey olursa artık klavyeyi kafasında kıracağım onun tankının. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum ama. Ya da arkadaşları gaza getirip hepsinin ona saldırmasını sağlayabilirim. <laughs> Öyle bir imkanım var mı bilmiyorum ama. Allah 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 Allah. Johnny korkutma beni. Bana nişan alma Johnny. <laughs> Abi, o kadar kötü ki düşmandan çok kendi takımımdan korkmaya başladım. Düşman zaten öldürüyor. Her şekilde öleceğiz düşmandan. Bari kendi takımımızı öldürmesini istiyorum. Şimdi pusacak bir yer. Şuraya. Lan! Adama makas attım. <laughs> Adam bana çarpmamak için nasıl artık şey yaptıysa. Bana çarpmamak için adam şeye girdi. Diğer tanka girdi. Yok yok, beni korumayın Aykut. İltimas istemiyorum. Biz demokratik bir siteyiz. Herkes eşit. Herkes eşit çünkü herkes sıradan. Sürünün başı atlarken ayrılmayın sıradan. Kimin şarkısıydı bu ya? Sansar Salvo. Heh, tamam. Evet, bir ara rap dinliyordum. Hala dinliyorum gerçi. Denk geldikçe de. Müzik dinlemeye zamanım kalmıyor gibi şey yapsam mı acaba? Çok uğraşıyorum, çok çalışıyorum <laughs> falan diye. Evet, şu an pusluk tank bekliyoruz. Kesin biri şu an Twitch yayını izleyip izleyip nerede olduğumuzu biliyordur. Teşekkürler deli adam. Nerede olduğumuzu bilecek. Ağzımıza, yüzümüze, paletimize, maletimize vuracak şimdi bizim. O yüzden ben tırstım, kaçıyorum. Aha, tam kaçarken adam çıktı. Nereden çıktı o? Aha şurada. O bizim değil. Suya girersem batar mıyım acaba? Batmazmışım. Aha, her Türk asker doğar orada. Şimdi riskli bir hareket yapıyorum ama İmdat dedi arkadaş. Bizim amcaoğlu ölüyor. Şurada iki tank var. Buradan çıkmak bayağı riskli bir iş. Ama Gören var mı bizi? Şuradan çıkabilirsin be tank. Şuraya pusarsak Allah pusamadık.
Telsiz isabet aldı. Telsiz menzili azaldı.
Oraya pussaydık bayağı bir avantaj olurdu bizim için ama pusamadık ne yazık ki. Şimdi adamı buraya çekiyorum ki.
Bu delmedi.
Hadi be, delmedi adamı.
Paletlerden biri hasarlı.
Ha ha ha. Helal, kim öldürdü onu? Deli adam öldürdü. Asist de benden. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şurada var bak. Bu kim lan? Düşman mı bu? Bizden. Çekil. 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 Lan çekil. Oğlum adam şuradaydı la. O patlamaz mı? Yardırılmaz mı? Aha şuradan görürüz herifi. Şimdi inecekler aşağı. Herif ağır tank ya. Birileri ateş ediyor. Oğlum karşımızdaymış herifler. Biz niye burada duruyoruz? 100 canı var. Dur. Dur. Hedef küçült. Hedef küçült. Şimdi.
Güzel atış.
Vurduk tabii ki de güzel atış.
Ateşe hazır.
Ben attım tabii güzel olacak.
Hedeften kalktı.
Ne demeye çalışıyorsun sen? Neyi, hangi atışımın kötü olduğunu gördün diyeceğim. Yalan olacak şimdi. Biz şurayı tutmaya devam edelim. İsabetsiz. Hadi abi, hadi abi.
Ateşe hazır.
Ateşe hazır. Sabit. Ah kaçtı son anda.
Hedeften kalktı. Hedefe kilitlendik.
Hedeften kalkmasın. Hedefe kilitlensin. Vur ulan.
Zırhlarını delip geçti.
13 can. Bırak o benim, KS yapmayın. Kilimi çalmayın. O gelsin geri. O çocuk buraya gelecek. O çocuk dediğim adam Murat'mış ha. O çocuk deyince tank olarak gelecek. Şimdi. Yapma. Yapma. 13 canı var, yapma. O adam benim bak. 6 can mı?
Hedef uzaklaştı.
8 can ya. Bak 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 ya. Bak ya. Kendi takımım da Twitch'ten izliyor. Oğlum benim adamımdı lan o. 11 can bırakmıştım adamda. Neyse şurada bir tane daha var. Nerede o? Şunu yıkamıyor muyuz ya? Yıkamıyormuşuz. Şimdi buradan atlasam kendimi patlatırım. Bence atlayayım. Siz beni öldüremez, siz beni kovamazsınız. Ben istifa ediyorum modunda bir şey yapacağım. Allah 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 Allah. Aa, dur lan yapmayacağım. Şurada tank var. Yapacaktım ha. Vallahi yapacaktım. Evi yıkın. Evi yıkın. Aha gördüm herifi. Aha herif orada. Vuramadık mı lan? Vurduk mu? Bilmiyorum. Oo düşman üssü. Hoppa. Gangnam Style. Şimdi arkamızı korumuyoruz hiç. Yalnız biz bayağı atak oynuyoruz ha. Ben atlıyorum hacı. Ölürsem kabrime gelin isterim. Öldüm.
İşimiz bitti.
İşte bu.
Çıkalım buradan.
İşte bu. Kimse beni öldüremez. Ben kendimi öldürürüm. Bir şey biri öldürecekse ben olurum işte. Konuşamadım. Şap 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 şap. Biri beni öldürecekse o öldürecek kişi de benimdir. <clears throat> Biri şimdi ateş edecek. Öleceğiz gideceğiz. Oha Sefa abiyi öldürdüm. Yok öyle bir dünya. Ben kendimi öldürürüm. Sen beni kovamazsın, ben istifa ederim. Olay bu. Biz zaten... Aa, yeniliyoruz. <laughs> Sefa abi hülo <laughs> yazmış. Atalay. Şap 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 geliyor Zoro'dan. Damardaki toksin. 5 aldık ve bitti. Evet, başlatıyoruz arkadaşlar. Mo üzgünüm ama Tier 5 tank yazıyordu zaten davette. Sana attığımız davette de yayındasın zaten. Hani Tier 5 maksimum olduğunu hemen ona çevirdin orada Tier 5 ile gelip ilk maçta. O sebeple çıkartmak zorunda kaldım. Aa, Zoro buradaymış. Zoro'yu niye atmadık? <laughs> Sonra rakip takımda yine mi aynı şeyde oynuyoruz? Aynı haritada oynuyoruz, evet. <clears throat> Bu sefer ne yapalım? Evet, karşı takım bayağı yüksek güçlü oldu. 4 ağır tank var. Bizde 2 tane. Çok kötü bir eşleşme yapmışız. Adamlar güçsüz oldu derken adamları resmen Almanya 2. Dünya Savaşı'nda Almanya karşısındaki Polonya yerine koyduk. Resmen böyle oldu ha.
Hadi gidelim.
Vay arkadaş. Tam tersi yalnız. Hani adamlar güçsüz derken adamları Polonya karşısındaki Almanya yerine koyduk. Yani şimdi oldu. Kendimiz şu anda Polonya olduk. Lan ne yapıyorsun? Deli ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsunuz beyler ya? Savaş yapıyoruz burada. <laughs> Takip edeni takip ederim modunda takılıyor bizimkiler. Oy! Bak bizim eleman değil miydi o ateş eden? Ah, burada bizim tank var. Nereye pusacağız? Nereye pusabiliriz? Nereye pusacaklar? Tek başımıza Battal Gazi olarak yardırıyoruz yine. İmdat! Arkamdan geliyor herkes. Abi kendimi Osmanlı padişahları gibi hissettim. Hani böyle onlar da hikayelerde falan hep ordunun en önünde yardırdıkları falan söylenir ya. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemeyeceğim de. Abi lavabo nerede? Abi lavabo nerede? Ne diyeceğim? Abi lavabo nerede?
Şimdi arkadan arkadan gidiyoruz. Aha. Erem göründü. Vuramadık. Allah kahretsin. Çok erken ateş ettik ya nişan almadan.
Güzel atış.
Şimdi. Güzel ateş tabii. Bırakın o bende. Oha!
İşi bitti. Bize yeni hedef bul.
Oha! <laughs> Manyağa bağlayayım mı? Bak bak bak, arkasında pustu şu an. Şura abi şura. Şura direkt. Oha vuramadı. Lan niye önümde duruyorsun lan? Yalnız kurt. Atıl kurt. Niye önüme geçiyorsun? E7 bölgesinde ağır tank var ha. Çok ağır tank var. Oy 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 dur. Aha gördüm herifi dur. Arkasından arkasından gömçüreceğim. Bekleyin 31 can. Gerçi ben bir işe yaramam bu tanka karşı da.
Sekti.
Sekti tabi. Ya abi önüme geçme ne olur. Aa vuruluyorum. 1-2 saniye daha ver bana. Evet kurtardım. Kurtardım. Tamamdır. Sıkıntı yok. Adam çok ağır tank ya. Şimdi şöyle yavaş yavaş şöyle kendimizi göstermeden acaba nişan alabilir miyiz diye bakıyorum. Şu an bir kilimiz var. Yani bir patlatışımız var. Aa şurası açık alan değilmiş. Lan önümüzde çıkabilir herif ha. Löpşük diye önümüzde çıkabilir. Dikkat etmek şart. Oy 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 çok güzel vurdu adam.
İşimiz bitti. Terk edin.
Vallahi çok güzel vurdu adam. Adam ağzıma yüzüme vurdu. Yemin ediyorum vurdu. Neyse kilimizi aldık biz. Sıkıntı yok. Biz gururlu. Biz mağrur. Biz yüksek gönüllü, ne alaka ben de bilmiyorum. Şu an karşı takım daha... Yok biz daha üstünüz. Bir tane ağır tanklarını da patlattık ama adamların hala 3 ağır tankı var. Böyle at yarışı spikeri moduna gireyim mi? Kaan durmuş öyle bekliyor. Kaan ne yapıyor bilmiyoruz. Burada arkaya pusmuş. Oha bizim bölgede adam var. Bölgede ağır tank var abi. Bak bizim adam ne yapıyor acaba orada? Aha öldü tabii ki. Abi kendi bölgemizde ağır tank var bir tane. Adamlar ağzımızı yüzümüzü kırdı. Biz adamların bölgeye gidelim derken adam bir tankla geldi, tek başına alıyor şu an. <clears throat> Hadi vurursun onu artık. Vur abi, neyi bekliyorsun?
Palet vuruldu.
Bravo. Adam bizi patlatacak. Ağır tanksın abi sen. Ağırsın. Aha vuramadı. Abi nereye nişan alıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Deniz kurdu. Ne yapıyorsun abi? Bırak onu ya.
Sürücümüzü öldürdüler. Görevini olabildiğince idare etmeye çalış.
Mantıklı bir iş yaptı ama hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Bir vuruş. Bir vuruş. Bir vuruş lan. Oğlum. Tam da senin yerin mantıklı bir yer değildi ki. Ağır tankı tam patlatacaksın da şunu daha çaktırmadan patlataydın. Bunlar ağır tanka işlemez. Anca bu amca işleyebilir. Oy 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 oy. Adam acımadı, yemin ediyorum acımadı ya. Deli adam sağ kulvardan bölgesine doğru geri gelirken <laughs> falan. Adam pustu direkt. Ağır tank tam karşısında. Bak buraya bakıyor. Dikkat et Wargame. Wargame dikkat et. <clears throat> Wargame açılma. Açılma Wargame. Aha düşman üssü de ele geçiriliyor. Adamlar 2-2 ele geçiriyor. Biz 1-1. Düşman üssünü boş verin. Wargame dalman lazım abi. Yandan da Lone Wolf dalsın diyeceğim de adam paletinin vidasına zarar veremez o tank. Herife bak 49 yaptı bir anda canını. Git rakip base abi tek başına. <laughs> Dal orada, ne diyeyim yani. Yenildik beyler. Adamlar baya baya yendi bizi. Aha. Çat. İki tankımız kaldı. İkisi de hafif tank sanırım. Evet, yalnız kurt yalnız yalnız takılıyor rakip base'de. Bir tane orada ağır tank var. O da gitti. Evet, yenildik. Vallahi yenildik. Evet, yeni savaşımıza da başlıyoruz. Ama bu arada artık yavaştan <clears throat> bunu da değiştirmek lazım. Evet, başlattık. Son savaşımız. Serimizin de muhtemelen son savaşı. 3 KV1 tankımız var. Bakalım bu sefer ne olacak? Heyecanlı bir bekleyiş. Bu sefer bizde 3 ağır tank var. Ama medium tanklarda da rakip daha üstün. Bakalım ne olacak? Müzikler beni benden alıyor şu anda. Heyecanlı bekleyiş. Kalp atışı gibi oluyor.
Yürü.
Evet, başladık. Allah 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 Allah. Bu ne lan? Dal lan önümden. Oh ne güzel vurdum. Şimdi kendimize saklanacak bir yer arıyoruz acilen. Karşıda bir köy var. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Bence oradan yardırır ha bunlar. Lan! Lan izlemeyin beni. Twitch'ten izleyip izleyip vuracaklar kafama kafama. Dağıtırım evimi. Evi barkı dağıtırım. Evinizi ocağınızı yıkarım. Oğlum çok güzel yıkılıyorlar. Ne yapıyorsun ya? Eve mi vurmaya çalışıyor? Bana mı ateş ediyor? İkidir dibime ateş düşüyor. Bu ne yapıyor acaba? Tank çıkmış şurada yalnız. Tank var. Çin'de mi yapıyoruz bu savaşı? Ne yapıyoruz? Ha, ben yardırıyorum. Ne yapayım? Lan şurada biri var. Tepeye çıkabilse keşke tankın. Şimdi buradan rahatız. Şurada biz daha bakalım ne yapacağız. Şöyle taşın arkasına pusabilir miyiz acaba diye düşünüyorum da şurada şimdi milyon tane tank çıkarsa karşıma çok üzülürüm. Ne yapıyorsun hacı?
Güzel atış.
Güzel atış olacak tabii, ben yaptım. Lan bir arkamdan yine ittiriyor bak.
Düşman vuruldu.
Abi ya yok, yemin ediyorum çıldıracağım ya.
İşimiz bitti. Çıkalım buradan.
Ya abi bu kadar saçma oyun oynanmaz ama ya. Adam arkadan beni blokladı ya. Yani son bölüm de böyle bitmemeliydi yani. Neyse faraş oldular. Bayağı yendik. <laughs> Öldün lan buramı. Ne oluyor lan? Ha, suyun içindeyken sıkıntı yaşatıyor galiba.
Selim o çarpmak değil, o engellemekti. Çarparsın, dönersin, yandan başka bir yere geçersin. Sen arkamda durdun. Adam orada abi. Vay arkadaş, kazandık. Berbat bir maç oldu benim için ama kazandık. Yani Selim. Beynimi yedin Selim. Beynimi yedin Selim. Evet, bitiriyoruz. Vallahi serimizi bitirdik. Kazandık. Emre'ye asist yapmışım. Vay arkadaş. Yaparım. Öyle kötü özelliklerim vardır. Evet arkadaşlar. World of Tanks serimizin sonuna geldik. Muhtemelen. Muhtemelen yok, geldik yani. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar belirtmem gerekirse tanklar.com'dan oyunu ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Gayet eğlenceli. Hani benim gibi ekip eğitimine girmezseniz, düzgün bir şekilde girerseniz gayet eğlenceli bir oyun. Sizi trollemezlerse eğer, ki normal maçta trolleyemezler, ceza alıyorlar. <laughs> Twitch kanallarımızı da takip etmeyi unutmayın. Www. Ki bunu söylemeyecektim. Twitch.tv/turuncu_levye. Turuncu Levye resmi Twitch hesabı. Twitch.tv/afesacarsoy benim kendi kişisel Twitch hesabım. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler arkadaşlar. Artık belki bir gün World of Tanks'te karşılaşırız. Belki ne bileyim yine bir Twitch yayınında, bir videoda, bir yerde karşılaşırız muhtemelen. Ama World of Tanks serisi sona erdi. Tekrardan izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için çok teşekkürler. İyi oyunlar.